Yanıyor. Dur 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 dur.
Abi yanıyor yanıyor.
Ara, araba yanıyor.
Dur dur. Kaç araba yanıyor.
Araba yanıyor. İn in, araba yanıyor abla.
Çantamı alabilir miyim? Öndeki çantamı alabilir miyim? Beyaz çantamı. Abi bu çantaları alalım. Şunları da ver abi.
Al abla. Al abla bunu.
Abla elleme abla elleme.
Oo. Yangın tüpü var mı?
Su var mı?
Abla motor, araba yanıyor.
Araba. Fark etmedik ki. Şey yapsana. Var var.
Söndürdüm abi, söndürdüm.
Nereye? Yani dinamosu yanmış.
Abo.
Açık mı? <laughs> Hadi gidelim.
Abla geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Açık mıydı en başından beri?
Evet.
Abla yanıyor yanıyor. Oğlum nasıl yanıyordu gördün mü?
Abla yanıyor yanıyor. <laughs>
Abi fecr almayın.